Evet, tekrardan selamlar. Bu videoda null'ların önemini ve grab ayarlamayı göstereceğim. Grab ayarlamayı derken aralarındaki farktan bahsediyorum. Blur ayarlarımızı açalım ve yine aynı şekilde motion tile'larımızı ekleyelim. Bunu geçen videoda göstermiştim. Bu videoda da göstereyim. Ayarlarımız 350 yapalım. Bu şekilde olacak. Motion tile'larımızı da ekledik. Şimdi null nedir ve ne işe yarar? Bunu anlatayım önce. Mesela diyelim siz bir geçiş yapmak istiyorsunuz ve bu geçişi klibinizde yapıyorsunuz diyelim. Klibinizde yaptığınız zaman bakın 150 yaptım değerini ve yakınlaştı. Klibinizin değeri 150 olarak kalacak. Ama eğer ben bunu geri 100 yapıp null eklersem, null eklemek için yine aynı şekilde sağ tıklayıp new'den null object oluşturuyoruz. Klibin boyutuna göre kesiyoruz. Aşağı alalım. Şimdi null'u ekledik ama null bizim işimize şu an böyle yaramaz. Bu kısma dikkat edin. Klibimize gelelim ve bakın şurada ip gibi bir işaret var. Belki de iptir zaten. Neyse, bunu null'umuza sürüklüyoruz. Bunu yaptığımızdan artık null'la bağlamış olduk. Şimdi null'a gelelim ve scale'ini açalım. Scale değerini arttırdığım zaman bakın benim klibimin de scale değeri artmış olacak. Ama dikkat edin, klibimin scale değeri artmış derken yakınlaşmış oldu ama klibimin scale değeri bakın yine 100. İşte geçişlerimizi null üzerinden yapacağız ve klibimize shake'imizi ekleyeceğiz. Evet, devam edelim. Şimdi null'la bağladıktan sonra bizim klibimize başka neler oluyor? P tuşuna basalım ve position değerini açalım. Eğer null'la bağlamasaydım position değerleri 0 0 olarak gözükmeyecekti. Yani bu şu demek. Bakın null'la bağlamıyorum. 960'a 540 oldu çünkü bu şu anda 1080p şeklinde kliplerim. Eğer tekrardan bunu null'la bağlarsam, şu scale'lerini 100 yapmam lazım tabi. Bir sorun oldu. O sorunu da şimdi göstereceğim. Null'la geri bağlıyorum. Bağladım. Bakın yine klibe yakınlaşmış olarak gözüktü. Çünkü null'la yaptığınız şeyler klibinizi etkiliyor demiştim. Eğer siz null'da yaptığınız şeyleri düzeltmeden null'dan ayırırsanız klibinizde gördüğünüz gibi scale değeri null'a yaptığınız değerlerle aynı olacak. O yüzden buna dikkat edip düzeltmeniz lazım. Null'la geri bağlamıştım zaten. Evet, position değerine gelelim. Bakın position değerlerim 0 0 oldu. 0 0 olması bize ne gibi bir fayda sağlıyor ondan bahsedeyim. Bakın mesela buraya 50 yaptım. Yani bu 50 yaptığımda klibim biraz yana doğru kaydı ama motion tile var. Bunu bir kapatalım.
Buraya da 100 yapalım. Bakın aşağı doğru kaydı. Shake'imizi yaparken böyle küçük değerler vermek işimizi daha da kolaylaştıracak. Null'la bağlamayı kapatıyorum ve bakın değerlerim eski haline döndü. Bunları resetleyelim. Bu şekilde de shake yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bakın göstereyim. Mesela burayı 1000 yaptım. Yine kaydı. Buraya da 700 yapıyorum örneğin. Yine aşağı indi. Ama dikkat ederseniz burada değerleri daha fazla arttırıyoruz. Null'la bağlamayı gösterdim. Şimdi biz normalde geçişlerimizde 2 tane null ya da 3 tane null kullanırız. Peki bir null'a bağladık. Diğer null'a nasıl bağlayacağız? Null'umuzu kopyalıyoruz. Null'u kopyaladıktan sonra bu sefer klipteki değil, ilk null'umuzdaki ipe gelip diğer null'a sürüklüyoruz. Bu kadar. Bunu yaptıktan sonra ikinci null'umuzda da scale'lerimizi arttırdığımız zaman şöyle göstereyim. Bakın klibimde de etki etmiş oldu. Şimdi uzun lafın kısası null geçiş yaparken işimize yarayacak. Geçişlerimizi yaparken null kullanacağımız için null'da da yaptığımız değişiklikler klibimizi de etkileyecek. Shake'imizi klibimize ekleyeceğiz. Graph ayarlamanın mantığına geliyorum ve aralarındaki farkı göstereceğim. Daha önceki videoda keyframe atmayı göstermiştim. Şimdi keyframe'lerimi koyuyorum. Bunu klibimin sonuna doğru sürüklüyorum ve klibimin başına 500 değerini koyuyorum. Daha önceki videoda yapmadığımız bir şey göstereceğim şimdi. Keyframe'leri attıktan sonra ikisini de seçip sağ tıklıyoruz ve Keyframe Assistant'tan Easy Ease yapıyoruz. Ya da direkt F9 tuşuna basabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra artık graph ayarlayabiliriz. Scale'e bir kere basıp Graph Editor'e geliyoruz. Bunu birazcık büyütelim. Şimdi normalde 500'e 100 bir değer yapıyorsanız bunun graph'ı bu şekildedir. Şu anda göstermelik amaçlı yapıyorum. Bunların detaylarını anlatacağım. Evet, izleyelim. Bakın şu anda gördüğünüz gibi bir geçiş yaptık. Bu graph'ı doğru yaptığımız anlamına gelir. Bakın ben graph'ta ne yapmıştım göstereyim. Çubukları hepsini sol aşağı doğru çektim. Eğer bunları sağ tarafa doğru çekseydim, şimdi olacakları gösteriyorum. Tekrardan izleyelim. Böyle saçma bir şey olacaktı. Hatta bunu ben bu şekilde de göstereyim. Bakın 500 değeri klip boyunca kalıyor neredeyse ve sonuna gittiği zaman 100 değerine düşüyor. Şuraya dikkat edin. Bakın 369,5 ama keyframe'ime geldiğim zaman bir anda 100 oluyor. İşte bu zaman graph'ı yanlış yaptığımız anlamına gelir. Bunu biraz daha değiştirelim. Bakın bu sefer de bunları biraz ortalayalım. İkisini de ortaya doğru çekelim. Şöyle yapalım. Aynen.
Böyle yapalım. Ve tekrardan izleyelim. Videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bakın bu şekilde oldu. Biraz daha yavaş oldu ama yine sonda bir anda böyle oluyor. Bakın dikkat edin. Evet, ben yine scale üzerinden gidiyorum grab ayarlarken. Bu sefer daha farklı bir şey deneyelim. Evet, şimdi üstteki null'a geçelim ve üstteki null'a bir geçiş yapalım. Siz bunları yapmak <laughs> zorunda değilsiniz. Şu an sadece izleseniz bile yeterli. Ama yapmaya çalışın. Yine 100'e 500 değerini veriyorum ama bu sefer dikkat edin. Baştaki 100 oluyor, sondaki 500 oluyor. Yine grab'a geliyorum. Bunun da grab'ı bu şekildedir. Aşağı doğru çekersiniz ama bu sefer sağ tarafa doğru. İlkinde şöyle bir şey yapmıştık. Dikkat edin. Şu an keyframe'ler yok ama burada göstereyim. Hepsini yine sağ tarafa çekmiştik ama yukarı doğru çekmiştik. Çünkü 500 değerimiz buradaydı. Yukarıdaydı. O yüzden buradakiler de yukarıda oluyordu. <laughs> Şu an anlatamamış olabilirim. Kendiniz denemeniz lazım. İzleyelim ve aradaki farkı görelim. Şu an başka bir geçiş daha yapmış olduk. Şimdi grafı tekrardan değiştiriyorum. Bu sefer hepsini sol üst tarafa doğru çekiyorum. Tekrardan izleyelim. Bakın. Evet, buraya dikkat edin. Bakın şu an 100 ama bir sonraki yere geldiğimde 379 olmuş. Yani bu da bu geçişi hatalı yaptığımız, daha doğrusu grafı hatalı yaptığımızın bir göstergesi. Evet, grafların farklı farklı türleri var. Bunların birkaçını gösterdim. Doğru olanları gösterdim ve hatalı olanları gösterdim. İlerleyen videolarda zaten ben geçişlerimi yaparken grafların doğrularını vereceğim. Sadece benim yaptığım grafları yapmanız yeterli olacak. <laughs> Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Çünkü gerçekten <laughs> daha nasıl anlatılır bu bilmiyorum. Eğer ilk videolarımı izlemediyseniz lütfen onları izleyin. Zaten kısa, 20 dakika falan sürüyor ikisi. Çünkü bir sonraki videolarda artık edit yapmaya geçeceğiz. Anlatacaklarım bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.